Şirine bakar mısın?
Efendim, ne oldu?
Ya şu ormanın derinliklerinde bir ağaç gördüm kocaman. Hiç görmemişsindir. Gel gidip bakalım mı?
Şirin Baba ormana gitmememizi söyledi çünkü orman tehlikeliymiş.
İkna edemedik karıyı. Ya obur Şirin, her şey güzel de şu şirin çileklerini biraz daha büyük yapsan olmaz mı?
Biz kendimize göre yapıyoruz ve yetiyor.
Oğlum bir de enayi misin lan sen, akşama kadar pasta yapıyorsun, börek yapıyorsun, bunlara bedava veriyorsun.
E ne yapayım?
Oğlum karşılığında bir şey alsana. Deli misin?
Biz hepimiz eşitiz. Karşılıklı bir şey yapmayız.
Ya nasıl her şey hak eşitlik? Uykucu Şirin akşama kadar yatıyor oğlum. Sen burada çalışıyorsun. Şirin baba akşama kadar odasından çıkmıyor. Yok defter yok büyü müyü. Zaten orospu çocuğunu şikayet edeceğim, büyücü piç. Vallahi usta Şirin şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi de köyümüz için baraj yapıyorum.
Bak hele bizim evde de depremden dolayı biraz tadilat işi var. Kaça yaparsın?
Karşılık beklemeden yaparım.
İyi olmazsa bir yere gidelim de beraber bakalım.
Koşun şirinler, koşun gelin.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Şu ağaçların arkasında dev gibi kahverengi taze bir pasta var. Hala dumanı üstünde. Gidip şirinlerle onu yiyeceğiz.
İyi güle güle. Afiyet olsun. Ya Şirin baba abartıyorsun ama ha.
Lan ne abartması lan, siktir git bu köyden. Geldiğinden beri köye kapitalizmi bile getirdin lan. Nefret ediyorum senden, git lan bizim köyden.
Ya s**erim sen de köyünü de ha. Mantardan köy mü olur zaten? Yanlışlıkla yolumuz düştü geldik köyünüze. Bir bok da yok lan köyünüzde. Bak ezerim Allah çarpsın ha. Gidiyorum lan. Gargamel'e de yerinizi söyleyeceğim, merak etme. Gargamel!
Arkadaşlar merhaba, ben geldim.
Kanka fermuarın açık kalmış.
Senin gözünün ne işi var orada? Canın mı çekti yoksa? Ulan piç iyi laf soktu ya, ben şimdi ne diyeceğim ya? Hayır sana ne fermuarı açık kalmışsa sen niye karışıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim, bana ne amınım ya? Tövbe estağfurullah. Piçe de iyilik yaramıyor oğlum. Sen iyiliğin için söyle. Ne laf sokun lan bize? Ben şimdi ne yapacağım ya? Ne diyeceğim ya?
Kanka ben hani iyilik için oğlum, yabancı biri sen hemen laf soktun ya. Şey, neyse ben gideyim. Ya ben bok oldum artık. Piç. Oo eskort Necla abla, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Eh işte Ahmet, sen?
İyi vallahi abla, çok şükür. Ne var ne yok?
Vallahi kötü be Ahmet, ne olsun.
Hayırdır abla, ne oldu?
Bizim işler çok düştü be Ahmet. Eskisi gibi çalışamıyoruz. Malum herkes sıkıntılı, herkesin bir derdi var, zamlar falan derken kimse s**inin keyfini düşünmüyor artık Ahmet. İşler kötü yani.
Haklısın vallahi abla. Üzülme abla, düzelir inşallah be.
Eğer böyle giderse artık dükkanı kapatacağım Ahmet. Yapacak bir şey yok.
Abla öyle şeyler söyleme. Yani ne demek dükkanı kapatıyorum? Yani sen bizim mahallemizin sevilen bir esnafısın.
Maalesef yapacak bir şey yok. Dayanamıyorum artık.
Abla ben şimdi gider hallederim bunu. Sen canını sıkma abla. Gerekirse bütün mahalleliyle konuşurum. Tamam mı? Biz bugünler için varız abla.
Bütün mahalleliyle konuşurum, tamam mı? Olmazsa günde 2-3 kişi gelip seni abla. Haftada birimiz gelse yine de dükkanı ayakta tutarız. Sen üzülme abla yeter ki. Biz burada bir mahalleyiz sonuçta. Biz kardeşiz, biz bir aileyiz. Sen canını sıkma.
Gerçekten mi diyorsun?
Gerçekten abla, sen ne üzülüyorsun ya? Abla dostluklar, mahallelikler, komşuluklar bugünler için varız biz. Üzülme ablam. Biz mahalleli olarak hallederiz bunu. Ben şimdi gidip kahvede arkadaşlara söylüyorum.
Ya çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Artık bana da bir indirim yaparsın abla.
Siktir şiddetsiz.
Mami.
Merhaba yolcu.
Merhaba.
Ben bu ormanın 1000 yılda bir görünen ciniyim.
Bana mı?
Nasıl geri zekalı, senin tuttuğun bir şeyi altına çevireceğim.
Yemin et.
Son dokunduğun şeyi altına çevireceğim. İster dağa dokun, ister ağaca, ne istersen.
Oğlum dalga geçmiyorsun değil mi?
En son 1000 yıl önce ortaya çıkmıştım ve 1000 yıl sonra bugün karşıma sen çıktın. Dokunduğun şey altın olacak.
Allah'ıma var ya bir gün böyle bir şey... Ne oldu?
Son dokunduğun şey altın oldu.
Oğlum göt taş gibi oldu.
Altına çevirdim işte.
Şaka yapıyorsun.
Yo, gayet ciddiyim.
Oğlum hiç altın olur mu? Şaka ya.
Ben sana demiştim nereye dokunursan ben orayı altın yaparım diye.
Lan orospu çocuğu bugüne kadar kaç kişi sana gelip de göt altına çevirttirdi? Geri zekalı düzelt lan şunu.
Maalesef düzeltemem.
Lan nasıl düzeltemem, mal mısın? Oğlum altın göt olur mu? Ben ne yapacağım altın göt?
Ya kardeşim ben sana söylemedim mi nereye dokunursan altın yaparım diye.
Lan tamam da oğlum yanlış kaşındı kaşıdık yani elimiz oraya gitti yani bunun için göt altına mı çevireceğim? Ben bunu nasıl bozduracağım şimdi?
Vallahi orasını ben bilmem. Ben sana söylemiştim.
<laughs> Oğlum lan düzelt lan vallahi bak düzelt düzelt.
Ya vallahi düzeltemem, yetkim yok.
Oğlum nasıl düzelme, ben altın götle ne yapayım millet benimle. Oğlum sen mal mısın? Tamam istemiyorum ben altın altın götü düzelt.
Hayır.
Ne yapacağım ben?
Bana ne yaparsan yap.
Amcacım geçmiş olsun.
Sağ ol evladım.
Hayırdır oğlum, durum ne?
Doktor bey, amcamızı eşi son anda hastaneye getirdi. Amcamız maden suyu şişesinin üstüne oturup ölmeyi beklemiş.
Ha, siktir git geri zekalı, öyle şey mi olur?
İnanması zor bir durum ama doktor bey gerçek böyle. Bakın şu şişeyi elinizde tutun. İşte az önce bu şişeyi beyefendinin makatından çıkardık.
Bu çocuğu. Adamın götünden çıkardığın şeyi niye elime veriyorsun? Geri zekalı mısın sen?
Ya ne bileyim doktor bey ya, ben belki görmek istersiniz diye düşünmüştüm ya.
Siktir git lan buradan.
Zaten onu çıkarmak kolaydı, ne bileyim etrafı vazelin kokuyordu onun ya. Siz niye vurdunuz bana?
Neyse sen git, ben tam çözdüm olayı, çözdüm. Tam çık git.
Tamam ya gidiyorum, gözüme vurdu.
Amcacığım bu intihar vakası değil değil mi?
Bildiğiniz intihar işte doktor bey.
Yalan söyleme lan.
Ne yalanı ya?
Kesin sen odada bir şeyler çeviriyordun, tamam mı? Bir fantazin vardı. Tabii bir anda yenge odaya girince ne yalan söyleyeceğini şaşırdın. Ben de üstüne oturdum, intihar etmeye çalıştım dedin değil mi?
Nereden anladın ya?
Yenge yedim lan bunu.
He vallahi yedi.
Vallahi helal olsun.
Ne olursun kimseye bahsetme doktor.
Oğlum gelin şunu alın götürün. Ne pansuman yapın, taburcu edin gönderin gitsin.
Tamam doktor bey, peki olay neymiş?
Zevkçisiymiş oğlum.
Zamanın birinde bir kahveci varmış. Bu adamın lakabı Tıkandı Baba'ymış. İnsanlar buna Tıkandı Baba diye seslenirlermiş. Bu lakabın nereden geldiğini merak eden padişah Tıkandı Baba'yı huzuruna çağırıp sormuş. Evladım hoş geldin. Nasılsın bakalım?
Var olun padişahım.
Evladım lakabın neden Tıkandı Baba?
Efendim ben gördüğüm bir rüyadan dolayı nasibim kısmetim kapandı. O yüzden eş dost bana tıkandı baba der efendim.
Padişah böyle bir şeyin mümkün olmayacağını düşünüp Tıkandı Baba'ya bir tane kürek verir. Evladım elindeki küreği şu altınların içine daldır. Ne kadar çıkarabilirsen hepsi senin olacak der.
Ciddi misiniz padişahım?
Evet daldır. O heyecanla hızlı bir şekilde küreği daldıran Tıkandı Baba maalesef küreği kırar.
Ha siktir. Kırıldı.
Padişah ertesi gün Tıkandı Baba'nın evine askerlerini gönderip bir tepsi baklava hediye eder. Askerler bir ay boyunca her gün baklava getireceklerini söylerler. Tıkandı Baba baklava tepsisine bakıp ulan baklava ne alaka aminiyim? Padişah bana niye baklava gönderdi der ve bir ay boyunca gelen her baklavayı pazarda satmaya götürür. Bir ay sonra padişah tekrardan Tıkandı Baba'yı huzuruna çağırır ve baklavaları ne yaptığını sorar.
Padişahım valla ben o baklavaları sattım ya.
Niye sattın evladım, deli misin?
Ben ne bileyim siz baklava gönderince bir ay boyunca dedim herhalde padişah ne bileyim ticarete atılmamı istedi. Baklavayı satıp böyle hani esnaf olmamı falan istedi diye ben baklavaların hepsini sattım pazarda.
Evladım o baklavaların her birinde altın vardı. Padişah neyse kısmet değilmiş, üzme canını. Hadi gel beraber bir yere gideceğiz der. Ve Tıkandı Babayı alıp boş bir araziye gider. Ondan bir tane taş seçmesini ister. Tıkandı Baba önce eline küçük bir taş alıp iyice düşünür. Ulan acaba bu niye bana taş seç dedi? Ulan küçük taş mı seçeyim büyük taş mı? Acaba taşın ağırlığında altın mı verecek bana? Ben en iyisi büyük taşı seçeyim der ve büyük taşa yönelir. Padişah daha sonra Tıkandı Baba'ya seçtiği taşı fırlatmasını, taş nereye giderse ona o kadar arsa vereceğini söyler. Tıkandı Baba seçtiği büyük taşı daha fazla taşıyamayıp üzerine düşürüp ölür. Ve padişah o meşhur sözü söyler. Vermeyince mabut neylesin Mahmud.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Tamam ben öldüm kabulüm. Yani padişahım Allah rızası için bu kadar aksiyona ne gerek vardı? Hayır ilk saraya geldiğimde desen oğlum bir avuç kendine al ya da bir şeyin içine koy bana ver ben gideyim evime altınları alıp. Ya da baklavanın içine niye altın koyuyorsun? Hani bana de kardeş baklavanın içinde altın var. Ben de diyeyim tamam baklavayı satmayayım. Hani niye böyle şeylere girdin ki padişahım, burada ben mi suçluyum? Buraya da gelmişiz taş seç. Ya desene at uzağa atacaksın gittiği yere kadar sana arsa vereceğim. Ben de ona göre taş alayım. Bak büyük taş aldım üstüme düştü öldüm. Hani padişahım şimdi sırf şu kelimeyi söyleyip tarihe geçmek için yaptığınız şeye bak ya. Vallahi ayıp ya. Böyle olmaz ki kardeşim. Sonra tıkandı baba. E tabi tıkanır sen söylesene. Bir sürü aksiyon bir sürü macera. Neyse hadi ben öldüm.
Doktor bey, yeni doğan ünitesini tertemiz ettim efendim.
Aferin eline sağlık tertemiz olmuş.
Buyurun doktor bey, şunları da vereyim.
Bunlar ne?
Vallahi bilmiyorum doktor bey, hepsini bebeklerin ellerinden söktüm bu etiketlerin. Yazık sabiler acı çekiyordur diye.
Gel buraya. Gel buraya.
Tebrik edecek galiba.
Piş, piş, piş. Buyurun bebeğinizi. Çok teşekkür ederim doktor bey. Çok heyecanlıyım. Aşkım bak.
Bu ne ya?
Doktor bey yanlışlık oldu galiba, bu bebek siyah. Lütfen kendi çocuğunuza karşı ırkçılık yapmayın. Irkçılık kötü bir şey.
Dalga mı geçiyorsunuz doktor bey? Ben doğumdan sonra çocuğumu aldım kucağıma, bembeyazdı.
Ya şöyle siyahiler aslında doğarken beyaz doğuyor biliyor musunuz? Sonradan birkaç gün geçtikçe böyle hani siyahileşiyor. Normalde sizin çocuğunuz yani siyah. Doktor bey hanımım da ben de beyaz tenliyim. Olur mu öyle şey ya? Allah'ın takdiri işte ya. Allah. Sayın velilerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki üzerime atılan bir iftira yüzünden içerideydim ve yeniden çıktım. Şimdi yeniden derslere başlıyoruz. Yeniden çocuklarla bir aradayız. Öncelikle size verdiğim kaynak kitaplarını lütfen söylediğim kırtasiyeden alın ama ismimi özellikle söyleyin.
Hocam benim anlamadığım bu kaynak kitapları ne alaka ya? Devletin verdiği kitaplarda o konular yok mu? Biz niye de kaynak kitabı alıyoruz?
E kardeşim biz yolumuzu bulmayak mı ya? İçeriden yeni çıktık oğlum, harmanlık bizim de ihtiyacımız var yani o yüzden. Şimdi iki tane öğrenci alacağım. Tamam mı? İki, fazla yok. İki öğrenci alacağım. Hanımefendi sizin çocuğunuz o gözlüklü olan. İsmin ne oğlum senin?
İsme gerek yok, namımız pala.
Gözlüğünü çıkar.
Sadece ölüler görür.
Oo maşallah maşallah. Oğlum dile bak. Gel lan sen. Gel oğlum seni tetikçi yaparım lan ben. Hanımefendi bu bende. Geç. Beyefendi sizin çocuğunuz. İsmi nedir oğlum senin?
Yamaç Koyunovalı. Ailem için hem ölür hem öldürürüm.
Maşallah maşallah bu da erkek. Gel oğlum sen de gel. Gel. Vallahi bugün ekip tamam. Neyse veliler hadi toplanın. Hadi çıkın. Bak dediğim kaynak kitaplarını unutmayın ha. Kırtasiyeye ismimi de verin. Sakın unutmayın. Hadi çıkın.
Reis, Zühtü hocayı kaçırdık. Boş inşaatta seni bekliyoruz.
Güzel.